Mustafa nerede? Mustafa.
Efendim?
Bu denetlemenin amacı her şeyden önce ceza yazmak değil, insanları uyarmak. Özellikle Kurban Bayramı'nı biraz kötü geçirdik. Doğruyu söylemek gerekirse. Burayı hem sahillerdeki vatandaşlarımız açısından hem de bayramlaşma anlamında hem de düğünler olarak kötü geçirdik. Bunun yansıması yaklaşık 10-15 gün içerisinde bizim ilçemize de olacaktır. Yani bekliyoruz, böyle bir yansımayı da bekliyoruz. Virüs gücünden hiçbir şey kaybetmedi. Bulaşıcılığı konusunda hatta biraz önceki yaptığımız değerlendirmede daha da arttığını arkadaşlarımız söylediler. Dolayısıyla kıştan önce bu meseleyi çözmemiz gerekiyor. Eğer kışın bu meseleyi biz çözemezsek arkadaşlar, daha sıkıntılı, daha ölümcül sorunlarla karşı karşıya gelebiliriz. Ereğli özelinde rakamlara bakıldığında günlük 2-3 rakamları geliyor. Sadece bayramda bir gün 4 vakamız geldi. Ama bu bizi yanıltmasın. Tecrübeyle sabittir. Bu vakalar 3-4 gibi geliyor. Yayılmaya bir başladığı zaman 20-30 bir yerde görülüyor. Nitekim Zonguldak'ta da biz bu sayıları görüyoruz. Sosyal mesafeye uymadıkları ve kalabalık oldukları için 3 tane düğüne de ceza yazmak zorunda ne yazık ki kaldık. Ereğli'deki vefat sayımız halen 4. Okullarımız için de Milli Eğitim Bakanlığı'nın önerileri doğrultusunda gerekli hazırlıkları da yapıyoruz. Ama bakanlığın aldığı kararlara hepimiz beraberce uyacağız. Yatan ağır hastamız yok. Sağlık Bakanlığı'nda şöyle bir değişiklik de yapıldı. Eğer sizde Covid virüsünü tespit ettiyse, pnömoniniz gelişmediyse, yani zatürre gelişmediyse hastanede yatırmadan eve gönderiyoruz. Hastanemiz şu anda kontrol edilebilir düzeyde, bir sıkıntımız yok. Çünkü bazı hastaneler ne yazık ki kışınki zamana döndüler. Bizim hastanemizde şu anda bu sıkıntı yok. Şu ana kadar bize böyle bir şey gelmedi. Yani bakanlığımızın da bir açıklaması yok. Dün ben gördüm haberi ama resmi bize ulaşan bir haber şu ana kadar yok. Zannediyorum bakanlığımızın bundan sonraki uygulama metodu Bölgesel ve noktasal karantinaya alma şeklinde olacak. Bu şu açıdan önemli. Ben köy muhtarlarımıza da söyledim. Köyleri ziyaret ettiğimizde de söyledim. Bir köyün hatası yüzünden bütün ilçe, bir ilçenin hatası yüzünden bütün il sıkıntıya giriyor. Ama bundan sonra bir köyde bir hata olduysa o köyü karantinaya alıp orada bu hastalıkla mücadele metodunu seçeceğiz. Artış bayramdan önceki seyyaliyetin artışı. İşte İstanbul, Ankara, İzmir gibi yerlerden buraya bayram sebebiyle erken gelen, tatile gelen kişilerin sebebi. Yani bunu ben ayrıntısını vermeyeyim. Yani 7 günle 14 gün arasında bu sıkıntıyı tekrar yaşıyoruz diyor. Yani insanlar ne kadar çok gezerlerse, ne kadar çok seyahat ederlerse bu artış bu kadar fazla olacak yani. Biraz önce arkadaşımız, ilçe sağlık müdürümüz bilgileri verdi. Özellikle İstanbul'dan gelen vatandaşlarımızla sohbetlerimizde kendimizi çok korumamız gerek.
Sayın Kaymakamım.
Peki efendim ilçe genelinde karantina uygulanan yer var mı?
Şu anda yer yok.
Mahalle var mı? Bir de çok iyi efendim.
Yok. Evet. Nasıl vaziyet?
Çok sağ olun.
Nasıl?
Çok sağ olun.
Tamam. Evet. Bu da siz ziyaret şeyini anısına hadi bakalım.
Sağ olun efendim. Çok sağ olun. Çok sağ olun efendim. Teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Çok sağ olun.
Hayırlı işler olsun. Vatandaşlar nasıl? Maskeye uymada bir sıkıntı var mı? Uyuyorsunuz. Şey güzel olmuş bunlar yani. Ha. Böyle mesafe şey iyi olmuş. Şey güzel olmuş mesafe. Böyle ziyaretimizi tamam.
Aleykümselam.
Bu Beşiktaşlı amcayı görünce ondan geldim ben. Oturun oturun. Beşiktaşlı amcayı gördüm.
Evet.
Ondan geldim yani. Nasılsınız, iyi misiniz?
Bayramı mübarek olsun.
Sağ ol, sağ olun sizin de. Sıkıntı var mı?
Yok, hiç sıkıntımız yok.
Maske biraz rahatsız ediyor mu?
Yok, yok etmiyor efendim.
Etmiyor. Hadi bakalım.
Alıştık.
Siz misiniz? Evet. Nedir şey? Evet. Şeyleri kaldırdık değil mi? Bu maskenizi takın diye uyarı şeyleri yok.
Onu biz zaten söylüyoruz. Bakın oruçlarınızda şeylerimiz var.
Takın da bu şeyleri biraz daha arttırın onları.
Açıkçası kapılar.
Tamam mı?